İstanbul Milletvekilimiz Sayın Mehmet Akif Hamzaçebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken bu sabah Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde terör örgütü tarafından şehit edilen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Terörü lanetliyorum. Sayın milletvekilleri, bugün önemli bir gündem maddesi var. beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkındaki kanunda değişiklik öngören bir kanun teklifinin görüşmelerine devam edilecek. Bu kanun teklifinin kendi içinde birçok eşitsizliği, birçok haksızlığı barındırdığını hepimiz biliyoruz. Örneğin sosyal medya paylaşımları nedeniyle, köşe yazısı nedeniyle, düşünce e, özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilebilecek bir takım açıklamalar nedeniyle halen cezaevinde bulunan ya da haklarında e, soruşturma yürütülen kişilerin bu yasadan yararlanamıyor olması doğrusu çok büyük bir eşitsizlik. E, Genel kurul görüşmelerinde şüphesiz bunlar konuşulacak ancak bunun yanında ben önemli bir haksızlığı, eşitsizliği sizlere ifade etmek için kürsüye geldim. E, konumuz karşılıksız çekler. Önce hukuki çerçeveyi çok kısaca özetlemek istiyorum. beş bin dokuz yüz kırk bir sayılı çek yasasına göre düzenlenen çekin karşılıksız çıkması halinde banka tarafından o çekle ilgili olarak karşılıksızdır işlemi yapılır ve hamilinin yargıya başvurması halinde de yargı tarafından adli para cezasına hükmolunur. Yine aynı yasaya göre ve atıfta bulunduğu beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı kanuna göre bu adli para cezasının süresinde ödenmemesi halinde de e, ceza hapis cezasına e, dönüşür ve kişi cezaevine girer. Şimdi bu yasada bu yok. Ee, önce şunu söyleyeyim. Bu hapis cezasına dönüşme eylemi, dönüşmesi yönündeki yasa hükmü bizim anayasamıza aykırı arkadaşlar. Anayasamızın otuz sekizinci maddesine iki bin bir yılındaki anayasa değişiklikleri sırasında eklenen sekizinci fıkraya göre hiç kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğünü yerine getirememiş olmaktan dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz. Anayasanın bu amir hükmü Türkiye'nin tarafı olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ek bir nolu pro-, dört nolu protokolün birinci maddesi hükmüdür de aynı zamanda.
Bu protokolü Türkiye doksan iki yılında imzalamış, doksan dört yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi bu imza keyfiyetinde bir yasayla onaylamıştır. Esasen iki bin bir yılındaki anayasa değişikliği Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ek bu huk-, huk-, hükmün iç hukuka taşınmasından ibarettir arkadaşlar. Çekte hapis cezası olmaz. Bir kez daha bu kürsüden söylemiştim, bir kez daha söylemek istiyorum. Siyasal Bilgiler Fakültesi birinci sınıfında Borçlar Hukuku hocamız Profesör Doktor Sefa Reisoğlu, Allah selamet versin, İlk dersinde bize şunu söylemişti. Çocuklar, borçtan şahıs ile sorumluluk yoktur. Hiç kimse borcunu ödememiş olmaktan dolayı cezaevine konulamaz. iki bin bir yılındaki bu anayasa hükmü çerçevesinde iki bin on iki yılında beş bin dokuz yüz kırk bir sayılı çek yasası değişti ve çekte hapis cezası kaldırıldı. Sayın Erdoğan bunu o zaman büyük bir müjdeyle açıkladı. Ancak çok uzun sürmedi, iki bin on altı yılının Temmuz ayında kabul edilen bir başka yasayla tekrar eskiye dönüldü. iki bin on bir iki bin on iki öncesine dönüldü. Arkadaşlar, çekte hapis cezası, karşılıksız çekte hapis cezası istenilen sonucu vermiş mi diye rakamlara baktığımızda ben böyle bir şeyi görmüyorum. Yani hapis cezasının kaldırıldığı dönemde karşılıksız çeklerde bir patlama yok. Hapis cezasının olduğu dönemde de karşılıksız çeklerde bir azalma yok. Örnek veriyorum, iki bin dokuz yılında yirmi beş milyon adet çek düzenlenmiş. Kriz yılıdır iki bin dokuz yılı. Ekonomi eksi dört nokta yedi küçülmüştür. Yüzde eksi dört nokta yedi. Bu çekin yirmi beş milyon çekin bir milyon yedi yüz elli altı bini karşılıksız çıkmıştır. Çekte hapis cezası var. Oranı, sayısal olarak oranı bunun yüzde altı nokta sekizdir. iki bin on dört yılı çekte hapis cezası yok. Düzenlenen çek sayısı yirmi üç milyon. Bunun altı yüz yetmiş üç bini karşılıksız çıkmış. Toplama oranı iki nokta dokuz. Yıl iki bin dokuz çekte hapis cezası var. Toplam on altı nokta sekiz milyon çek düzenlenmiş. Ekonomik kriz nedeniyle
Devam edelim.
azalmış. Bu çekin e, toplam beş yüz kırk iki bini karşılıksız çıkmış. Yüzde üç nokta iki. Ne zaman kriz var, insanlar çeklerini ödeyememiş arkadaşlar. Şimdi denilecek ki efendim biz e, yirmi beş e, e, Mart tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir yasa e, kabul ettik. Yasayı geçirdik. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu yirmi altı ona, onaylaması sonucu yirmi altı Mart e, tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bu yasaya göre karşılıksız çek nedeniyle cezaevine girmiş olanların in-, cezalarının infazları durduruldu. Hemen tahliyeleri yapıldı. Ancak bir şart koşuldu. üç ay içerisinde çek bedelinin yüzde onunu ödeyeceksin.
Sonra ikişer aylık dönemler halinde toplam on beş taksitte de kalanı ödeyeceksin. Bu üç ay içerisinde yüzde onluk ödemeyi yapmazsanız alacaklının şikayeti üzerine kişi hapse girecek. Değerli arkadaşlar, burada birçok ceza affediliyor. Hırsızlar, dolandırıcılar, başka suç işleyenler affedilir.
Tamamlayalım, buyurun.
Bakın alacaklar nerede diyor. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Ben esasen o konuya girecektim. Arkadaşlar bu adaletsiz. Şimdi arkada şöyle bir düşünce var. Ya kardeşim adam çek kesmiş, muhtemelen bu dolandırıcı. Peki dolandırıcılar affediliyor mu şimdi bu yasayla? Affediliyor. Dolandırıcı. Örnek veriyorum. Efendim örnek vereyim. Hangi e, zamanım geçiyor, size cevap <laughs> vermeyeceğim. Şimdi bir dolandırıcı ceza kanununa göre eğer beş yıl hapis al, cezası almışsa nitelikli dolandırıcılıkta bu on yıla kadar çıkabiliyor. Diyelim ki altı yıl hapis cezası aldı. Bu yasaya göre bir bölü iki oranda infaz süresi kısalıyor üç yıl. Kalan üç yılda geçici altıncı maddeye girdiği için tahliye oluyor. Ceza yatmayacak. Belki usulen bir iki gün cezaevine girip çıkacak. Dolandırıcıya yapılan bu işlemi neden bu insanlara yapmıyorsunuz sevgili arkadaşlar?
Tamamlayın. Peki, rica ederim.
Ee, Genel kurulun da affına sığınıyorum.
Buyurun.
Sevgili arkadaşlar, önlemler alınıyor. Ne deniyor? Evinizden çıkmayın, iş yerleri kapalı. Bu insanlar üç ay içerisinde çıkıp bu parayı nereden bulacak arkadaşlar? Nereden bulacak? Yapmayın. Krediler açılmaya çalışılıyor, vergi borçları erteleniyor, beyannameler erteleniyor. İşsizlik fonundan kısa çalışma ödeneği miktarı artırılmaya çalışılıyor. İşte e, ekonomiye şu kadarlık paket sunuyoruz diyorlar. Peki bu insanlar ne zaman, nerede çalışacak da bu parayı, bu borcu ödeyecekler? Arkadaşlar yapmayın. Bu adaletsiz. Ya, ya bakın efendim yapmayın. altı ay diyor şimdi arkadaşımız. Bu bir pazarlık konusu değil. Bir kişi piyasayı yüz milyon lira dolandırıp ortadan kaybolmuşsa, sırra kadem baş, basmışsa affediyorsunuz. Çek düzenleyen kişiden bunu esirgiyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.